Ehliyet TV kanalından herkese merhabalar. Ben direksiyon yönetmeni Cantürk Hoca, YouTube Ehliyet TV, YouTube Cantürk Hoca kanallarımız. Lütfen videolarımızı beğenip paylaşmayı, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlere ehliyet sınav sorularında hazırlık aşamasında örnek iki tane soruyu paylaşacağım. Lütfen videolara dikkat edin. Sınavda karşılaşmanız mümkün. Ve sorumuza geçiyoruz. Görsel animasyondaki kırmızı araç sürücüsü için doğru davranış nasıl olmalıdır? Uzun farları yakarak sollama işlemine devam etmeli, korna çalarak uyarmalı ve sollama işlemini yapmalı. Uzun hüzmeli farları kısa hüzmeli farlara çevirerek güvenli alan oluşunca sollama işlemini yapmalı. Uzun farları kısa farlara çevirmeli, hızını azaltarak sollama işlemi yapmalı. Videomuzu izliyorsunuz arkadaşlar. Biraz gözlemleyin. Buradaki cevabımız şu şekilde. C şıkkı doğru cevaptır. Uzun hüzmeli farları kısa hüzmeli farlara çevirerek güvenli alan oluşunca sollama işlemi yapmalı. C şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. Geceleyin sollama eylemi yaptığımızda kesinlikle öndeki araç sürücüsünün gözlerini kamaştırmaması için kesinlikle her zaman geceleyin kısa farların kullanılması gerekmektedir. Uzun farlar dikiz aynasından gözlerini kamaştıracağı için karşıdaki sürücünün veya önümüzdeki sürücünün görüş alanını etkiler ve güvenli sürüşünü tehlike altına atabilir. Bu durumda kazalar kaçınılmazdır. Kısa farlar 25 metre, uzun farlar 100 metreyi aydınlatır arkadaşlar. Tepe üstlerinde, virajlarda, buralarda selektör uyarı anlamında yapabilirsiniz. Sollama yaparken selektör yapabilirsiniz ama uzun farlar hiçbir zaman karşı taraftaki sürücünün görüşünü engelleyecek şekilde devamlı yanması yasaktır ve sakıncalıdır. Bunları lütfen dikkate alalım. Kısa farlar her zaman 25 metreyi aydınlatacak ve geceleyin kesinlikle yanması gereken aydınlatma lambalarımızdan biridir. Uzun hüzmeli farlar uyarı amacıyla kullanılabilir, unutmayalım. Diğer bir sorumuz, görsel animasyondaki kırmızı araç sürücüsü için doğru davranış nasıl olmalıdır? Hızını artırarak sollama işlemini bitirmeli, hızını azaltarak sollama işlemi yapmalı, hızını azaltarak traktör sürücüsünü takip etmeli, takip mesafesini azaltmalı, virajdan sonra sollama eylemi yapmalıdır. Evet arkadaşlar, cevabımız ne olmalı? Cevabımız şu şekilde olmalıdır. Virajlara girerken kesinlikle hız azaltılmalıdır. Karşı yönden gelen trafik gözlemlenmelidir. Ve öndeki aracı takip mesafesine uyarak kendi şeridimizden takibimizi sürdürmemiz gerekmektedir. Doğru cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Şu anda görselde gördüğünüz gibi. Kurallar net ve açık. Lütfen bu şekildeki animasyon videolarında dikkat edelim. Kurallara uyalım. Evet, ben direksiyon yönetmeni Cantürk Hoca, YouTube Ehliyet TV, YouTube Cantürk Hoca kanallarımız. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esenle kalın. Herkese sınavda başarılar.